Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere papaz büyüsünün bozulması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıt onu büyük bir nebze uzaklaştıracaktır sizden. Nokta nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefon ekran görüntüsü alıyorsun, bilgisayar çıktısı alıyorsun ve evinin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizden bu olumsuz etkiler kalkacaktır kardeşim. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım, ona göre size yol gösteririz arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki olumsuzluğu kaldırmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem bütün olumsuzlukları kaldırır, her şeyi yoluna koyar ve düzelmesini sağlar. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya, buraya ve buraya. Daha sonra bu yaptığımız işlemin telefonda ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan çıktısını alıp evinizin yakında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 10, 15 ya da 20 günlük bir süreçte üzerinizdeki olumsuz etkilerin hepsi yavaş yavaş kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırın. Bunu yaptıran bütün kardeşlerimizin sıkıntı, problemlerinin ne olduğunu anlatıyorum. Dediğim gibi buraya ekran görüntüsü alıp dediğim işlemi yapın ve bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Allah'a emanet olun.